Merhaba, ben Mert Tuna Kurnaz. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Numaram 211 031. Bugün bilgisayar bilimlerine giriş dersi 1. dönem projesi için yaptığım kart hafıza oyununu sizlere sunacağım. Oyunu ilk açtığımızda karşımıza menü ekranı geliyor. Buradan yeni oyunlar oluşturabiliriz. Geçmiş oyunları listeleyebiliriz ve nasıl oynanır ekranına ulaşabiliriz. Öncelikle geçmiş oyunlar ekranına gitmek istiyorum. Yani burası normalde geçmiş 10 oyunu sergilemek için kodlandı. Ancak daha önce bir oyun oynanmadığı için sadece teşvik amaçlı bir mesaj döndürüyor şu an. Buraya daha sonra yeniden döneceğiz, oyun oynadıkça nasıl dolduğunu görmek için. Daha sonra nasıl oynanır ekranımız var. Buradan oyunun genel hatları hakkında bilgi edinebilir. Oyunun zorluk seviyelerinin neler olduğunu bakabilir ve kart açma kurallarını okuyabiliriz. Yeni bir oyun oluşturmadan önce hatalı değer girdiğimizde neler olacağını göstermek istiyorum. Mesela 5 girdiğimizde bir hata mesajı verip yeni bir değer istiyor sizden. Şimdi yeni oyuna geçebiliriz. Öncelikle orta modda oyunu bir kere bitirmek istiyorum. Oyun masası oluşturulduğunda zorluk seviyelerine göre farklı saniyeler boyunca oyun masası bize gösteriliyor kullanıcıya yardım etmek için. Şimdi birebir değerine girerek başlamak istiyorum. Öncelikle kart açarken kontrollerden bahsetmek istiyorum size. Mesela ikinci kart olarak birinci açtığınız kartı bir daha açamıyorsunuz. Yine hata mesajı verip yeni değerler istiyor. Şimdi 4'ün eşi 5. satır 4. sütundaydı. Yani bildiğimizde kartı yeniden kart istiyor bizden ve o kartları kapatıyor. Ve yeni bir hak veriyor bize. Yani ikinci kart açma kontrolü olarak kapalı kartları açabiliyoruz sadece. Açılmış kartlar, yani tireyle işaretlenmiş kartları bir daha açamıyoruz. Örneğin yeniden birebir değeri girdiğimizde seçtiğiniz kart önceden açılmış hata mesajını alıyoruz. Şimdi oynamaya devam edebiliriz. Şimdi ben bilemediğim için tur bilgisayara geçti. Bilgisayar tahminlerini yapıyor. Bilgisayarın birkaç tane açma yöntemi var. Bunlardan birincisi ikisini de random alma. İkincisi hafızasında kartlar var mı diye kontrol edip hafızasında eş kartlar bulunuyorsa hiç random değer almadan direkt kartları açabiliyor bilgisayar. Daha sonra açtığı ilk random kart hafızasında varsa ikinci kart olarak hafızadaki kartı da açabiliyor. Bunları teker teker göstermek istiyorum sizlere. Örneğin 1'e 2'yi yeniden açalım ve yine 1'e 3'ü açalım.
Bilgisayarda tahminlerini yaptıktan sonra 17'nin eşini tekrar açarak hafızasında eş kartların bulunmasını sağlayacağım. Bilgisayar da seçimlerini yaptı. 17'nin diğer eşi 2'ye 1'deymiş. Şimdi ikinci kart olarak rastgele bir değer giriyorum. Hafızasında 2 17'de bulunduğu için bunların kontrolünü yaparak başlıyor oyuna. Ve eş kartlar bulunduğu için direkt 17'leri açıyor. Bu bilgisayarın hafızasının ilk özelliği. Şimdi bilgisayar bildiği için ikinci hakkını kullanacak. Yani kartlar bilindiğinde hafızayı doldurmuyorum boşuna işlem yapmamak için. Ben de oynayayım. Yine bilgisayar random açtığı kartlardan biri hafızasında varsa o kartları açacak. Yoksa ikisini de random açacak. Oyunun bitiş ekranı ise taraflardan biri eş kart sayısının yarısından fazlasına ulaştığında veya tüm kartlar açıldığında bitiyor. Tüm kartlar açıldığında herkes eşitse berabere oluyor. Şimdi oyunu biraz hızlandırma amaçlı ben yardım alarak oynayacağım. Bilgisayar hafıza kontrolüyle yine buldu eş kartı. Bunu random'da buldu galiba. Şu an mesela hafızasında 13 ve 6 var. Ben de 6'nın diğer eşini açmak istiyorum. Yine hafıza kontrolünü nasıl gerçekleştirdiğini göstermek için. İkinci değer ise rastgele bir sayı giriyorum. Şimdi 6 hafızasında olduğu için direkt onları açacak. Seçimleri kolaylaştırmak için renk metotlarını kullandım. Daha kolay oyun takibi yapılıyor. Ve zaman metotlarını da kullanarak belli bir sürede tutuyorum görebilme imkanını. Bu da oyunu biraz zorlaştırıyor. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bilgisayar hafızasındaki kartları açmıyor. Çünkü yerlerini bildiği için zaten. Onları random olarak açmıyor. Bu da bilgisayarı bayağı güçlü bir rakibe dönüştürüyor karşımızda.
O yüzden orta ve zor modda bilgisayarı yenmek biraz zor. Her tur başında oyuncuların skorlarını gösteriyorum yine. Oyunun hangi aşamada olduğunu öğrenebilmemiz için. Yine 8'in yerini bildiği için direkt açtı. Hafızasında değerler olmadığı için iki tane random değer atadı. Ancak bilemedi, sıra bize geçti. Az kart kaldığı için ve bilgisayarın hafızası büyük olduğu için neredeyse ıskalamıyor artık. Ve 18 eş kart olduğu için ve bilgisayar 10'a ulaştığı için oyun erken bitirildi. Ve bilgisayar kazandı mesajı döndü tahmin sayısıyla birlikte. Şimdi ana ekrana dönebiliriz. Şimdi geçmiş oyunlara döneceğimizi söylemiştim. Gördüğünüz gibi kazanın bilgisayar olduğunu ve tahmin sayısını tutmaya başladı artık geçmiş oyunlar kısmı. Yani yine yeni oyun oluşturmak istiyorum. Mesela zor modu da göstermek istiyorum size. Sadece kartların nasıl dağıtıldığını göstermek için. Zor modda ise orta modda olan 5 saniye 7 saniyeye dönüştü. Çünkü daha uzun bir süre gerekiyor kartlara bakabilmek için. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Oyunum böyleydi.